Hazretleri diyor, dayım Seri Sakati Hazretleri Kaddesallahu sirrahul aziz bana dedi ki diyor, evladım sana bir zikir öğreteyim, bunu sakın bırakma. Nedir o? Dayıcım dedim diyor. Şöyle diyeceksin, Allah beni görüyor, Allah benimle beraber, Allah benim yanımda hazır. Böyle. Bu zikre devam etti. Bu zikri diyor yaptım bir süre, bir iki sene sonra dedim ki dayı o zikri yapıyorum. Ne kadar yapıyordun? İşte günde 7 defa. Çoğalttırdı diyor bana. Devam ettim diyor. Sonra diyor belli bir yaşıma geldim tabii, koca evliya olmuş yani. Anladın mı? Bu zikirle. Nedir o zikir? Allah beni görüyor Celle Celaluhu. Benimle beraber, benim yanımda hazır. Allahu Ekber. İhsan neymiş? Allah'ı görür gibi Celle Celaluhu kulluk etmek, yaşamak yani. Kardeşlerim sadece namaz, mescit, Kur'an-ı Kerim kulluk değil. Yolda yürümemiz de bizim kulluktur. Yani ticaretimiz de kulluktur. Alışverişimiz de kulluktur. Herhangi bir arkadaşlığımız, dostluğumuz da kulluğa girer. Çünkü burada hepsinin İslam'da neyi vardır? Usulü, adab-ı muaşeratı, nasıl yapılacağı, davranılacağına dair bilgiler vardır, ilimler vardır. Hepsi konusunda bizi eğitmiştir. Dolayısıyla dinimiz her yere müdahale ediyor.